Nazlı, anneciğim şu yumurtaların iki tanesini çıkar, olmuştur onlar artık. Abin de baban rafadan seviyor ya, hadi.
Anne ya. Her sahuru böyle ziyafet gibi mi yapacağız? Böyle çiğ börekler, kekler, yumurtalar falan. Ya bir saattir ayaktayız biz, farkında mısın?
Çocuk, insanlar on dört on beş saat oruç tutacaklar. Nasıl tutacaklar? Öyle ekmek peynirle durulur mu? Bunları yapıyoruz ki böyle tok tutsun diye. Tabii tabii. Yavaş yakma kendini yakmadan. Şeyi de çevir, böreği de çevir. Alt üst yap, alt üst yap.
Akşamdan pilavı pişirdim. Gene karnımı şişirdim. Ben çok mani bilirdim ama defteri yolda düşürdüm.
Helal! Helal! Helal olsun Bekir abi. Ne yanık sesin varmış abicim ya.
Ee,
Helal vallahi.
bin dokuz yüz kırklardan getirdiğim bu mani için ayrıca teşekkür ediyoruz Bekir abi.
aman Ergun. Hele bir tane de sen söyle de duyak bak nasıl söylüyorsun.
Bak, bak beni nasıl kaşıyor bak. Rahat isteyenlerin çıkmasın, çıkmasın sakın sesi.
Helal!
Rahat isteyenlerin çıkmasın, çıkmasın sakın sesi. Şaşırttın bizi Bekir, mahalleye huzur getir. Haydi Bekir düdük öttür, bizi sahura götür.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne bu gürültü ya gece gece? Ne oluyor ya?
Arma be. Davulcu. Duymadın mı daha önce hiç?
He? Ne? Ne hiç duymadım ya. Almanya'da çünkü yok böyle bir şey. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Almanya'da böyle bir gürültü olsa yemin ediyorum içeri atarlar adamı, yemin ediyorum sana.
Biz de saat kuruyoruz aslında da işte. Adetten davulcular.
Ee, tutmayan var. Onlar da uyanıyor ama. Mesela ben uyandım şimdi ama gözlerim hala kapalı.
Tamam git yat öp. Gece gece be Allah Allah sahur sahur. Gider şimdi davulcu. Çal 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 çal.
Ben o zaman yatıyorum ha. Ben rüyamı görüyorum lan. Oluyor. Sehr schön. Yemin ediyorum ha. Ya ben niye uyuyayım ya? Sofraya bak ya, mükemmel bir sofra. Bu sofranın ben var ya hepsini yerim ha, yemin ediyorum hepsini yerim ha. Süpürürüm onları. Wow, sehr schön.
Tam da semerini ye.
Oh, dur dur, ben şu bir davulcuya bakayım. Ondan sonra geleceğim ha. Sakın bir şey yeme. Ben geliyorum. Oo, sehr schön.
En sempatik bekçi Bekir, mahalleye huzur verir. Haydi artık düdük öttür, bizi sahura götür.
Elden.
Ya çal çal Yusuf sen çal. Daha ışığı yanmayanlar var. Çal.
Karışmayın benim işime.
Ya ayaklı orkestra o senin şefin. Çal babacığım sen çal.
Şşt! Az toktakla, az toktakla. Kafam içinde çalıyor hepsi. Ne yapıyorsunuz siz böyle ordu gibi geziyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bu saatte?
Ahmetciğim.
Evet.
Sami abiye ithafen o mani sende olsun istersen.
Yani bilmem ki yani nasıl tensip buyurursanız.
Tam zamanıdır be ya.
Ee, Sami abicim, maninizi Orhan Baba'dan mı arzu edersiniz yoksa Ferdi Baba'dan mı?
Karışık istiyorum ben bu saatte ya. Karışık olsun bakalım.
Uf, uf, uf. Uf, uf. Geze geze geldik size. İnci mercan, inci mercan, dize dize, dize dize, dize dize. İki gözüm, iki gözüm Sami Beyciğim. Bahşişini yolla, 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 yolla bize.
Eyvallah eller.
Ne bahşiş be? Ne bahşiş Ramazan'ın başında? Bayrama bakarız. Hadi bakayım yürüyün gidin. Hadi.
Sami Beyciğim yapma böyle. Kaç lira vereceksin bize söyle. Vallahi hatrın kalır bizde. Lira da olur dövizde.
Toklaklama be. Kafam oldu bu kadar. Davul gibi ne oldu? Ya bakarız on beş Ramazan'da dedik işte. Hadi bakmayın bakayım arkanıza. Yürüyün doğru bakayım hadi başka yerlere.
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun be ya?
Aman ne kadar komik. Aynı be ya, aynı be ya. Siz ne yapıyorsunuz bakayım be ya?
Aynı be ya, aynı be ya.
Ya vurma demedim ben sana. Vurma demedim mi? He?
Ahmet abi.
Efendim?
Ben de böyle yapabilir miyim?
Ne yapacaksın sen?
Yani böyle şiir gibi okuyoruz ya.
E, aman yap sen de. <laughs> Eksik kalma geç.
Dur bakalım. Şu Totay nerede?
Totay evde.
Sen ne yapıyorsun burada?
Bak dinle. Erol Taş Baba Sami. Her zamanki gibi aksi. Sinirlenme az bağır. Öyle durma. Elvan'ı balkona çağır.
Allah belanı vermesin. Bu ne biçim mani? Kaç!
Kaç lan, kaçın lan, kaçın lan, kaçın!
Ben bu güzel şey ya, bu pastırma var ya, şahane bir şey oluyor. Yemin ediyorum.
Afiyet olsun.
Oruç tutmasan sana bir şey derdim ama neyse. Neyse, neyse.
Yani işte ben oruç tutmayacağım ki.
Ne? Lan madem öyle niye her şeyi silip süpürüyorsun be?
Aa, gitmeyin çocuğun üstüne canım, içeride var hepsinden daha bir sürü. Yesin.
Ya öyle diyorsun ama bak bana yumurta kalmadı. Kaç tane yumurta yedi anne?
Çato, makarnayı uzatsan oradan abicim.
Ya annem Almanya'da sahurda hep patates yapardı. Tok tutuyor enişte, tok tutuyor. Ha.
Sen nereden biliyorsun tok tuttuğunu? Oruç tutmadın ki.
Ya gelme ya, gelme. Ahmet abi, yazları uzun oluyor ya. Ben kışın tutacağım, kesin tutacağım yani. Wow.
Hanım semerleri nereye koydun ya?
Ahmet saat kaç oldu ya?
Beş dakika var baba.
Oo beş dakikamız kaldı. Hadi şimdi bol bol su için, bol bol su için. Hadi bakalım.
Ay.
Anneciğim eline sağlık. Ben yatıyorum. İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler Ahmet abi. Oh, enişte. Oy, ben galiba çak yedim ha. Ben nasıl uyuyacağım? Oy.
Rüyalarını seyredersin artık. Üç film birden.
Sen böyle yemeğe devam edersen bir iki gün sonra iftarı göremezsin ha. Söyleyeyim yavrum, neyse. Hadi bakalım. Doğru yatağa yatalım artık.
Hadi, hadi Allah razı olsun.
Ay. İyi geceler size.
Hadi Allah kabul etsin.
İyi geceler.
Of, iyi oldu. İyi.
Anne çok güzel olmuş ya.
Eline sağlık hala.
Afiyet olsun.